Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde ahşap kablo makarasını masaya çevireceğiz. Efendim buyurun. Çok ben de aslında nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum ama hadi gelin şöyle bir doğaçlama bir şeyler yapalım. En sonunda bakalım ortaya ne çıkacak.
It's gonna make me wow. Wow. It's gonna make me wow.
Arkadaşlar emek verirseniz o kadar güzel oluyor ki, o kadar güzel oluyor ki anlatamam size. Anlatamıyorum diyor ya. Evet oldu. Altının tekerlerinden cilasına kadar çok güzel oldu. Dış mekanda e, kaliteli cilalar çok var mı bilmiyorum. Neden diyorum bunu? E, zamanla cilalar kalkabiliyor. Dolayısıyla tekrardan zımparatıp cila atmanız icap edebiliyor. Yakıp bu şekilde de cila atmadan kullanabilirsiniz dostlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bence oldu. Hoşça kalın.